Dünyanın gözleri bizim bölgemiz üzerinde. Papa 14. Leo'nun İznik Konsili'nin 1700. yılı münasebetiyle yapacağı İznik ziyaretini ve kamuoyuna yansımalarını dikkatle takip ediyoruz. Şüpheyle takip ediyoruz. Nedir şüphemiz? İznik'te yeni Vatikan mı kuruluyor? Hiçbir dış aktörün, özellikle de devlet dini otorite karışımının güçlü olduğu bir yapının bizim egemenlik alanımız içinde ayrıcalıklı bir konum elde etmesine biz kayıtsız kalamayız. Bu mesele sadece ekonomik getiri veya turizm potansiyeli üzerinden de tartışılamaz. Bu ziyaretin kapsamı ve tesisin ölçeği yalnızca turistik bir yatırımın ötesinde bir özel statü alanı oluşturma ihtimalini gündeme getirmektedir. Amerika Başkan Yardımcısı Vance'in katılımı bu sürecin sadece Vatikan'a ait bir girişim olmadığını, aynı zamanda küresel politik ve jeostratejik boyutlara sahip olabileceğini bizlere gösteriyor. Bu ziyaretin sözde dinler arası diyalog gibi Siyonist bir projenin aşaması olarak takdim edildiğini bizler görüyoruz. Buradan iktidara sesleniyorum. Ülkemizin yumuşak gücünü doğru kullanın. Amerika'nın, Vatikan'ın coğrafyamızı kuşatma hedeflerine karşı uyanık olun. Bu ziyaretin onlar için asla siyasi bir kazanım olmasına müsaade etmeyin.